İnsanoğlunun bir dini duyarlılığı hayatının içerisine sokmamayı nasıl başardığını, e, genelde insanoğlunun mesela bir ateist duruşunu nasıl kendine hazmettirebildiğini, Müslümanların içerisinde de Müslümanım demesine rağmen dini hayatına yansıtmayan, dini hayatına sokmayan, Allah yokmuş gibi davranmayı nasıl başardıklarının tahlilini istiyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Aslında ikisini ayrı ben ele almayı tercih ederim. Ateistlerle inananların e, nasıl yaptığını.
Evet.
Bir tabii ateist psikolojisini anlamak çok zor. Ee, gerçek anlamda bir insan tutarlı bir şekilde ateist olsa ben yaşamasının çok zor olacağı kanaatindeyim. Çünkü ölümü görüyorsunuz. Her an ölüme doğru gidiyorsunuz. Ve o son kaçınılmaz. O sevdiklerinizden, dünyadan, her şeyden ayrılmak demek. Her şeye nokta demek. Bir şeyden zevk alıyorsunuz. Onun o anda gerçek anlamda yok olacağını bilseniz kısa bir süre sonra o zevk aldığınız şeyden de alamaz hale dönersiniz.
Evet.
Yani aslında ateistlerin bana göre her şeyi açıkça göz önünde bulundursalar nihilizme gitmeleri kaçınılmaz. Yani böyle bir karamsar ruh haletin üstlerine çökmesi, yaşayamaz hale gelecek kadar ağır bir kasvetin üstlerine çökmesi kaçınılmaz. Fakat bir gafletle sanki ölmeyecekmiş gibi, sanki böyle bir gerçek yokmuş gibi düşünerek e, hayatın anlamı olmadan da aslında diğer taraftan insan yaşayamaz. Hayatın anlamı sanki önemli değilmiş gibi, kendi kendilerine sanki bir anlam oluşturmaları mümkünmüş gibi kendini kandırmalarla yaşadıklarını düşünüyorum. Biraz daha uzun bir şekilde inananlar nasıl kendini kandırıyor konusuna girmek isterim. Ee, bir de felsefi açıdan belki en kabul edilemeyecek şeylerden biri şu: Allah var diyorsunuz, ahiret var diyorsunuz.
Evet.
Fakat hayatınızın büyük bir kısmını sanki Allah yokmuş, ahiret yokmuş gibi yaşıyorsunuz.
Geçen programda bir anketten söz etmiştik. O gün bugündür hep aklımı kurcalıyor. yüzde doksandan fazla, doksan altı oranında Allah'a inanan bir insan din sizin için ne kadar önemlidir sorusunu yüzde altmışlara inen şekilde cevaplıyor.
Tabii. Dinsini, evet, yüzde otuz yani Allah ve din vardır demesine rağmen e, yani benim için çok önemli değildir diyenler.
Korkunç bir şey.
Tabii de şu var, benim için önemlidir diyenler, hani bir görüş olarak beyan edenlerin hayatına nüfuz etmesi ne kadar diye ayrıca anket yapsak o sayının da düşebileceğini zannediyorum. Aslında toplumdaki en geniş kitle, belki de dini açıdan tasvip edilmeyecek kitle, ya da Allah dini inkar edenlerden ziyade Allah'ın varlığını kabul edip de Allah yokmuşçasına hayatı yaşayan ve Allah'ı hayatının en önemli unsuru e, olarak görmeyenler, tahminim din açısından tasvip edilmeyecek en geniş kitle. Yani ateistler falan da değil. Belki ateistlerin bazı sunduğu argümanlar da buradaki iman zayıflığına vesile olup buna vesile oluyor diyenler olabilir ama açık beyanlara bakarsak yine de din açısından tasvip edilemeyecek en geniş kitle aslında Allah'ın varlığını kabul etmesine rağmen hayatına sokmayanlardan oluşuyor.
O yüzden ben insanların kendini kandırma metotlarının neler olduğuna bakmamız gerekir diyorum. Bu kendini kandırma metotlarından çok daha uzun irdelenmesi gereken bir konu. Geçen programda biraz medyanın zihinleri şekillendirmesinden bahsettik.
Evet.
Bu program tekrar olmasın diye ona girmeyelim. E, küreselleşmenin ve medyanın etkisini. Onlar çok uzun ve çok önemli konular. İnsanın kendi kendine böyle kandırma metotlarına birazcık değinsen faydalı olacaktır. İnsanın genel psikolojisi inancıyla davranışları arasında bir uyum oluşturmak yönündedir.
Genel psikoloji.
Evet, genel psikolojik eğilimimiz budur. Ve genelde de bu uyum her zaman muhafaza edemeyiz. Birçok zaman uyumsuzluklar çıkar karşımıza. Fakat psikolojik eğilimimiz o uyumsuzlukları bir türlü çözmek yönündedir. Psikolojide mesela bilişsel zıtlık teorisi denir. Cognitive dissonance teori vardır. Yani bunu anlatmaya çalışan, yani davranışlar ve düşünceler aramızda zıtlıklar oluştuğunda bu bize bir acı, bir huzursuzluk verir ve biz bunu bir şekilde çözmeye çalışırız bu e, çelişkiyi. Allah var demek, her an her şeyi gören, bu bedenimizin sahibi olan, sayesinde var olduğumuz bir varlığın varlığı demek. Ahiret var demek, bu dünya hayatı bundan sonrasına göre çok çok kısa geçici demek. Ha şimdi bu inancı taşıyan bir çok insan Allah'ın emirlerini yerine getirmiyorsa, uzak hayat yaşıyorsa, dikkat edin, bu inancıyla davranışlar arasında bir çelişki oluşturacaktır. Dikkat edin, ahiretin varlığını o da bir sevaplarınıza karşılık bir ödül, günahlarınıza karşı bir ceza olduğunu düşünüyorsunuz ve bunlardan daha da önemlisi Allah'ın rızasını kazanıp kazanamayacağınızı orada, kazanmadığınızı orada öğreneceğinizi biliyorsunuz. Buna karşı bununla ilgilenmeyip dünyada Allah'ın emirlerini yapmamak aslında insanda ciddi bir zihinsel çelişki oluşturur. Ha, bu çelişkiyle insanlar nasıl baş ediyor buraya bakabiliriz. Ha, Kur'an'ın verdiği bir öğüt var bu çelişkiyle baş etmemiz için. Kur'an diyor ki böyle bir çelişki doğduğu an tövbe et ve dine dön. Ondan tövbe insan psikolojisi açısından çok çok temel bir şeydir. Tövbe nasıl çözüyorsunuz o psikolojiyi? Siz davranışlarınızda bir çelişki olduğunu kabul ediyorsunuz. İnancınızla diyorsunuz ki ben hatalıyım. Bak oruç tutabilecek olmama rağmen tutmadım. Param vardı, zekat vermedim. Hatalıyım. Allah'ım tövbe ediyorum. Bu hatamı düzelteceğim. Bunları yerine getirmeye çalışacağım diyorsunuz. Yani davranışınızı değiştireceğinizi beyan ederek, bu, bu yönde bir gayret sergileyerek, bu konuda da Allah'tan tövbe isteyerek bu çelişkiyi gidermeye çalışıyorsunuz. Ve bu aradaki tabii çelişki durumu giderirken tövbeyle de belki durumdan af diliyorsunuz ki bir yeis, bir ümitsizlik de üstünüze çökmesin diye. Ha, diğer taraftan bu çelişkinin açabileceği en olumsuz etki belki de insanların imansızlığa götürülmesidir. Çünkü bir taraftan Allah var diyor, Allah'a aykırı bir hayat yaşıyor. İnsanın bu çelişkiden, huzursuzluktan kurtulmasının yollarından biri bazı insanlar için Allah yoktur dersen ben dilediğimce yaşarım. Kimse benim cinsel hayatıma karışamaz. İster zina yaparım, ister yapmam. Paramla ne yapacağıma kimse karışamaz. İster zekat veririm, ister vermem. İstediğim kadar yemek yerim. Ee, helal haram dinlemem, Ramazan da dinlemem.
O zaman rahatça diyebilirim diye düşünüp bazı insanlar kendilerini.
Böyle bir sahte bir çıkış yolu bulur.
Tabii bir bilişsel, işte ateizme götüren şeylerden biri budur bence. Yani tek sebep değildir o, çok yönlü incelenmesi ama sebeplerden biri budur. Bu tarzda doğan çelişkileri tövbe edip de kurtulma ümidini görmeyen insanlar Allah'ı inkar ederek bu çelişkili durumu zihinlerinde çözmeye çalışıp birçok insan ateizme kaymaktadır. Ha, bir de üçüncü yol var. Aslında bu çok geniş yol. Bu şekilde hep tövbeyi hemen benimsemek veyahut da ateizme kaymaktansa birçok insan bu çelişkili durumu ufak göstererek zihinlerinde içlerindeki sıkıntıyı azaltmaya çalışırlar. Böyle kendi kendine kandırma metotları icat etmişidir. Mesela birisine dersiniz ki işte zekat ver veya paranı ver. O da der ki ya benden çok zenginler var. Bak adam hem de hacı hoca fakat hiç zekat vermiyor. Bu nedir? Yani falanca vermiyorsa sanki kendi vermemesini de o hafifletecek bir şey. Sanki ahirette Allah topluca hepimizi hesaba ortalamasından çekecekmiş gibi.
Onun hesabını.
Bu aslında bir kendini kandırma metodudur. Böyle diyen bir insan ne yapmaya çalışıyor aslında zihnindeki ben zekat vermiyorum, para vermiyorum ama falanca da işte çok zengin, hacı hoca falan vermiyor. Ee, kendi aslındaki vermemesini küçültüp zihnindeki o çelişkiyi bir çözme metodudur bu. Diğer taraftan mesela bazı insanlar duyar, benim kalbim temiz.
Hı hı. Bu çok duyulur bu.
Aslında ne güzel kalbi temizse. Allah hepimize kalp temizliği nasip etsin, gönül temizliği, zihin temizliği hepimize nasip etsin inşallah. Fakat birçok kimsenin söylemlerine baktığımızda şunu görüyoruz. Bu kalbim temiz söylemi kimi zaman Allah'ın dediklerini yapmaktan kaçmaya yönelten bir söyleme dönüşüyor. Yani kalbim temizdir diyen kimse o anda aslında demek istediği bir yerde şu. Yani Allah açısından önemli olan kalbinin temizliği, bu namaz, oruç, zekat, hac, yani fakirlere vermem, şu, bunlar önemsiz şeyler, yani basit şeyler. Ha o zaman onlar din açısından çok önemli değilse benim bunları yapmam da o kadar çok büyük bir sorun değil. O zaman o zihnindeki çelişki ufaltıyordur, adeta yok ediyordur. Aslında bu kalbi temiz söylemi de bu çelişkiyi çözme yöntemlerinden biri. Ve insanın kendi ibadetlerini yapmamasını kendisine göre bir meşrulaştırma. Bunu yaparken bir vicdan azabı çekmemesi için kendi kendine bir kandırma metodu. Mesela diğer bir tanesini düşünelim. Bu en çok kendini kandırma metodları biri. Ben ellisinde başlarım. Eskiden kırkındaydı da ömürler uzadıkça ellisinde altmışında ya doğru gidiyor. Ben işte ellisinde başlarım oruç tutmaya.
Evet.
İşte namaz kılmaya ellisinde başlarım. Hele hele bir hacca gideyim altmışında yetmişinde. Ondan sonra ticaretteki bu alavere dalaverelere tövbe ederim. Şimdi tö-
Tabi aynı adama sorsanız ne zaman öleceğini biliyor musun? Onu da bilmiyorum der.
tabii.
Buna rağmen böyle böyle kaçamak yollar buluyor işte insanlar.
Tabii. Elbette. Öleceğimizi hiçbir zaman bilmediğimiz gibi diyelim ki bilsek bile bu metot yanlış. Çünkü tamam Allah tövbe ederiz der de belki kabul eder ama e, o yıllarda Allah rızası için geçirmemiz hiçbir türlü telafi etmemiz mümkün değil. Çünkü zaman bizim en büyük hazinemiz. Biz on yılı yirmi yılı Allah rızası için yaşamayarak O yıllarda bir sevap kazanma şansını her halükarda kaybetmiş oluyoruz. Bir de ben şunu diyorum insanların çoğuna. Ee, ahirette insanlar gidince bakıyoruz çok böyle alçak. Ben cennete kenarından kaçarak da girsem bana yeter diyor birçok insan. Fakat aynı insana bakıyoruz dünyadaki hırslara gelince hiç ben kenardan dünyada da kurtarsam demiyor. Mesela evi dayalı döşeli bir içine girdiği evi kirası varsa bir kendisi ev sahibi olmak istiyor. Kendisi ev sahibi ise daha büyüğü olsun istiyor. Daha büyüğüyse bir de yazlık olsun istiyor. Yazlıksa bir de arabası şöyle olsun diyor. Arabası öyleyse onu da üst model olsun diyor. Mobilyası da daha iyi olsun diyor.
Evet, evet, hiç doymuyor.
Dünyada bir bakıyoruz. Maddi olarak hep üstüne bakıyor birçok insan. Maddi olarak hep önüne hedefler koyduğunda üstündekini hedef olarak kendine koyuyor. Ahirette, ahiretle ilgili ise birçok insan hep arkadakine bakıyor. Yani falanca da işte hacı hoca şu bu ama sahtekar işte ne zekat veriyor bir şey vermiyor. Yani ben de vermesem olur. Yani ahiretle ilgili hep kendini arkadakilere bakıp avutuyor. Dünyada öndekilere bakıp hırs yapıyoruz birçok zaman.
Oysa Peygamberimiz bunun tam tersini tavsiye etti.
Onu diyecektim. Oysa yapılması gereken tam tersi. Biz dünyevi şartlarda sonuçta yaşıyoruz. Dünyada bir milyarın üstünde insan temiz suya erişemiyor şu anda. iki milyara yakın insan dünyada şu anda açlık sınırında yaşıyor. Türkiye'de mesela Allah'a şükür çok az böyle insan var. İnşallah o zor durumda olan insanlara da yardım ederiz, elimizi uzatırız. Böyle güzel organizasyonlar yapılır. Ama birçoğumuz o arkamızdakilere bakıp da şükredeceğimize dünyada hep daha çok hırs, daha çok hırs diyoruz ve bu daha çok hırslar için dini de bir kenara bırakıyoruz. E, oysa dünyada birçok e, arkamıza baktığımızda işte bu açlık sınırının altında olan insanlara bakıp halimize hepimiz şükredebiliriz. Diğer taraftan ahirette etrafımızda hiç iyi bir örnek göremiyorsak bile işte Kur'an'da peygamberlerin örneklerimiz var. Peygamberimiz var, Hazreti İbrahim var. İşte ateşe atılsa bile Allah rızası için eylemlerinden bir an olsun taviz vermiyor. Hazreti Nuh etrafında o kadar alay edilse de yönünü bir an olsun değiştirmiyor. Yani o zaman biz kendimizi kandırmak istersek böyle arkadakilere bakıp e, dini işlerde kendimizi kandıracak bir şey buluruz. Ama buradaki şeyi bilmemiz lazım. Yani Allah'ı kandırmamız mümkün değil.
Evet.
Bu bizim sadece kendi kendimize o zihnimizdeki çelişkiyi gidermemiz için bir mekanizma. Biz ahirette hep öndekilere, dünyada arkadakilere bakmamız lazım. Ee, bunun gibi aslında çok fazla kendini kandırma metodumuz. Yani burada dediğim gibi bizim bu evvela bir kendini kandırma metodu olduğunu bunu anlamamız. Allah vardır ve ahiret vardır demenin ne kadar büyük bir e, iman olduğunu, ne kadar büyük hakikatler olduğunu ve hayatımızı ancak buna göre şekillendirirsek gerçek anlamda hayata gerekli şekli verebileceğimizi anlamamız lazım.
Evet.